Gündemle biraz başlayalım. Tesla'nın üçüncü çeyrek verileri açıklandı. Herkes böyle merakla bekliyordu.
Hı hı.
Ee, bir önceki e, satış verisi, e, Bitcoin satışı verisinin ardından. Ama daha fazla Bitcoin satmadı. Fakat henüz de alıma geçmediği e, görülüyor Tesla'nın ya da Elon Musk'ın diyelim.
Hı hı.
E, büyük kurumsal yatırımcıların tavrı açısından bir gösterge midir bu, yoksa e, tamamen stratejik bir karar olarak mı görüyorsunuz bunu?
Ya, tabii bunu ben biraz stratejik bir ka- karar olarak düşünüyorum. <clears throat> Çünkü Tesla oradan belli bir kâr elde etti. Yani bilançosunda işte piyasanın kötü gitmesinden dolayı bunu biraz Bitcoin'le hedgelemiş gibi bir durum oldu. Ben tekrar alacağına inanıyorum açıkçası. Ama tabii ki yani Tesla özelindeki duruma da bakacak olursak kötü giden piyasada önümüzde belli bir resesyon riskleri varken büyük yatırımcının biraz daha sabrettiğini düşünüyorum ben. Ben de zaten benzer şeyleri düşünüyorum. Ama iki bin yirmi üç öncesinde biz tekrar büyük oyuncuların işte şu firma bilmem kaç bin Bitcoin aldı manşetleriyle sahalara geri döneceğini düşünüyorum açıkçası. Ki Tesla demişken Elon Musk'a da ufaktan bir değinelim.
Evet.
Elon Musk bu ara tekrar kripto aleminde aktif olmaya başladı ufak ufak. Bu da belli bir indikatör olarak değerlendirilebilir. Son dönemde S E C'e karşı bazı tweetleri var, bazı yorumları var. S E C'in kripto paralara daha fazla yol vermesi gerektiğini, re-, gelecek regülasyonların destekleyici olması gerektiğiyle alakalı pek çok açıklamalarda bulunuyor son zamanlarda. Birazcık bu işin aktivistliğine doğru s-, yol alıyor herhalde Elon Musk diyebiliriz.
Ee, ben biraz Elon Musk'ı anti-S E C aktivisti olarak görüyorum.
Hı hı.
Çünkü hisse senedi tarafında da, e, daha doğrusu A B D düzenleyici kurumlarla ilgili e, Elon Musk'ın enteresan bir aktivist tarafı var zaten. Yani, e, hem mesela Tesla'nın e, karbon sıfır e, listesinden çıkarılması, işte ondan önce de hisse senetleri de yaptığı işlemlerle ilgili e, S E C'le arasının bozuk olması, bunun, bunun arkasından da işte bu kripto paralarla ilgili şeyde işte Elon Musk bayağı aktif rol, rol oynuyor.
Hı hı.
Herhalde biraz şey, e, düzenleyici kurumlara karşı bir tavrı da var, genel bir tavrı da var.
Yani tabii ama düzenleyici kurumlar olmasa da Elon Musk'ın yapabileceği manipülasyonun bini bir para yani biz daha önce gördük tweetleriyle piyasayı yönlendirdiğini.
Evet, evet.
Ha, o başına bir şey gelmemesinin tek sebebi piyasanın regüle olmamış olmasıydı. O biraz daha piyasa re-, regüle olursa bu elindeki o manipülasyon özgürlüğünün gideceği için birazcık kendi çıkarları doğrultusunda diyelim bir aktivistlik yapıyor.
Çok doğru.